Oysa ben iş ararım şehirli kız. İş ararım kendime, belki bir yol bulurum diye kimsesiz garip bu sevgime. Fakat şehir böyle neymiş? Sözler lafta durur, insanlık rafta, selamın anahtarı menfaat, heyhat şehirli kız heyhat. Eşkıya dağdan şehre mi inmiş? Nedir mafya? Yeraltı dünyası nedir? Ne demek ünlü isim? Nerede samimi yüzler, makyajla gizlenen özler, alın teri, helal ekmek, insanlığın müsveddesi mi şu maskeli cisim? Fakat boyun bükemem, ağız eğemem, hilem yoktur dünyaya, hedefim dürüstlük, doğruluk ilkem, ben sevmedim mi, sevdim demem. Gülüp